Şimdi diyorum, ne kadar istiyormuş? On yumurta, bir salık peynir, bir tabakta patates kızartmasından başka şey midir?
Oha, iyi ki bir şey yememiş.
O ne ki? Bizim gıdasının içinin doğuda bile kalmaz. Kesin bir yere dökülüyordur valla.
Her yere baktın mı?
Baktım anam baktım.
Mutfağa bakıverdin mi?
Yok, oraya bakıvermedin.
Sen dostun oraya bakacaksın.
He ya, doğru söyleyiverdin.
Bak zaten sesler geliyor mutfaktan, bak dinle.
He ya, doğru söyleyiverdin. O sesleri bizim kedi peke çıkarmıyor herhalde.
Gıdasızdır o, gıdasız.
Giden bir baskı yapalım şu bizim gıdasına. Gel bakayım buraya. Aha, yakaladım oğlanı babası. Dur ya anam, ne kızı var.
Ne yapıyordun bakayım mutfakta?
Ne yapacak? Yemek arıyormuş. Yok vallahi tencereye yerleştiriyordum. Öyle, tencereye yerleştiriyormuş.
Ah, öyle mi? Aferin.
Azıcık midem gazındaydı da herkesi doyurdum, bir seni doyuramadım. Ne ya ana? Hadi midem gazında yiyecek bir şey arıyordum. Bu kadar olur iyi çatlayı vereceğim. Neyim var benim? Bir de kemiğim baksana.
Oğlan doğru söylüyor. Açlıktan yüzü beti benzi atmış, karnı içine geçmiş, kaburgaları görüküyor, baksana.
Bu da oğlundan beter. O zaman bana niye herkes gıdasız diyor? Ne bilen ben, ismin öyle kalmış işte.
Yok, bu böyle olmayacak. Bunu bir doktora götürelim biz.
Bu doktor da eyvallah. Yok o kadar değil. Anam babam dururken doktor niye yiyeyim?
Bak şu haylaza, beni sinirlendirme.
Bunu bir doktora götürüverelim. Ne çaresi varsa bir ona bakalım. Dur ceketini getireyim. Ceket olur. Giy bakayım ceketini.
Şuna bak, bu ceketi daha bir ay önce almıştık. Hadi doktora gidiyoruz, hadi. Gel. Girebilir miyiz doktor bey? Hoş geldiniz, buyurun. Neyin var afacan, ne oldu sana?
Adana basacağız amca.
Vah vah, geçmiş olsun. Dikkat et kendine.
Olur amca. Suphi Bey. Suphi Bey. Buyurun doktor bey. Evet, sizi dinliyorum. Sorununuz nedir?
Doktor bey bize bir çare buluver. Yandık bu oğlanın elinden.
Neden şikayetçisiniz?
Doktor bey bizim oğlan evde ne var ne yok süpürüyor.
Sen misin delikanlı?
Yok ben değilim. Beni yoldan çevirdi. <laughs> Allah Allah. Tabii benim.
Bak sen deli oldu bu adam karıncanın.
Doktor bey bir çare bulun. Sabah akşam yemek yiyor, engelleyemiyor.
Tamam, önce yavrumuzun kilosunu öğrenelim. Çık bakalım evladım şu tartıya.
Yok çıkmam valla.
Niye?
Yoldan öte kötü veriyorum.
Çık şu tartıya doktor bey, kızdırma.
Çıkmam valla. Şu şu terk ediyorum sana. Yetişin adam öldürüyorlar. Bakamıyorum. Kaç kiloyum? Yavaş yavaş söyleyin.
Aman Allah'ım, yüz otuz kilo.
Ben de çok sanmıyordum. Zaten yüz kiloları elbiselerim gelir.
Yok daha neler.
Tamam, sorun anlaşıldı. Şimdi sana bir diyet yazacağım ama buna tam anlamıyla uymanız gerekiyor.
Doktor bey, diyet ne ki? Yirmi mi, iki mi? Bak hala yemek yiyor.
Anlatan zaten böyle olmaz evladım. Şimdi beni iyi dinleyin. Sabahları bir dilim peynir, üç zeytin, bir dilim ekmek. Öğlenleri yarım tabak salata, akşamları bir dilim ekmek, bir patates.
Doktor bey, bunlar yemekten önce mi yiyeceğim yoksa yemekten sonra mı? Hay senin günahsın, söylediği söze bak.
Ha? Sadece bunları yiyeceksin, başka bir şey yemeyeceksin.
Nasıl başarı vereceğim ben bunu? Öldüm bittim ben.
Diyete kesinlikle uy. Bir hafta sonra seni tekrar bekliyorum. Bakalım ne kadar kilo, kilo vereceksin.
Teşekkürler doktor bey, biz bir hafta sonra geri döneriz.
Teşekkürler, iyi günler.
Kara kara şimdi.
Bir hafta da oldu. Acaba doktor beyin yanına gitsek mi?
Gitsek.
Ya. Tam Türk sineması ya. Saniyelik.
Gel.
Gidebilir miyiz doktor bey?
Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun şöyle geçin. Hey küçük bey, verdiğim perhize uydun mu bakayım?
Yok, uyamadım doktor bey.
Neden uyumadın?
Anlatayım da iyi dinle doktor bey. Verdiğim perhize budur gayretim. Bundan başka uyamıyorum doktor bey. Üç sepet yumurta, tabak kahvaltı, teker teker sayamıyorum doktor bey. İki leğen pilav, bir yay kayar. İster yağlı olsun, ister yavan. Yanına kese yok, beş kere soğan. Yayam yayam doyamıyorum doktor bey. Üç tencere bamya, dilim pişinci, yirmi tas su içip biraz koşunca, her yanı sökülür, karnım şişince, sağlam gömlek koyamıyorum doktor bey. Şimdi yaşımdan çoktan üzüldüm. Sağ olsun komşular, gönderi ödürüm. Bir kutudan çok yemem, var sözüm, ayıp olur diyemiyorum doktor bey. Bazı geliyor beş kasa hurma, yedi lahanadan yapıyor sarma. Onda mı yedin diye hiç sorma, utanıyorum diyemiyorum doktor bey. Günde iki çuval unum gidiyor, anam her sabah ekmek ediyor. ediyor.